Siber güvenlik, Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi üyesi olarak e, kümelenmeyi ve şu anda içinde bulunduğumuz üçüncü sektör zirvesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne gibi çıktılar?
Biz Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'ne yeni üye olmuş bir firmayız. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi çok büyük bir katma değer yaratıyor. Burada biz junior firmalar gelerek büyük entegratör firmalarla bir araya gelme fırsatı bulduk. Aynı zamanda işin e, kamu tarafında yetkililere meramımızı anlatmak, problemimizi anlatmak noktasında büyük bir artısı oldu. Örneğin burada biz doğu taraftaki, Anadolu tarafındaki siber güvenlik ihtiyaçlarını anlattığımızda hem yetkililerden hem diğer entegratörlerden çok büyük olumlu artılar aldık. Çok büyük olumlu dönüşler sağladık. Bize buradaki en büyük faydası, bir hukukçu olarak siber güvenlik sektöründe bir tak uzak, uzak kalmış olmamızın dezavantajını bu siber güvenlik kümelenmesinin sektör zirvesi etkinliğiyle kapatmış olduk. En büyük artısı Doğu ve Anadolu'daki siber güvenlik ihtiyacını e, anlatıp İstanbul ve Ankara'da ağırlıklı olan firmaları da e, yerele, Doğu'ya ve Anadolu'ya yayılmasını sağlama vizyonumuzu gerçekleştirmeye büyük bir katkısı oldu.
Siber güvenlik stratejiniz nedir? Karşı karşıya kalınan tehdit ve risklere karşı ne kadar
Ben aslen avukatım. Biz avukatlar hukuk fakültesinin birinci sınıfından itibaren açık aramak, kanun ve düzenlemelerde açık aramak üzere yetiştiriliyoruz. Hacking dediğimiz kavramda, siber güvenliğin en önemli kavramı olan hacking de bir açık bulma üzerine bir tanım olduğu için biz avukatlar bu dürtüyle yetişerek teknik tarafa ilişkin bilgimizi geliştirip maksimum faydayı sağlayabileceğimize inanıyoruz. E, bu kapsamda e, hukuk açısından teknolojinin birleşmesi gerektiği ve hacking kavramına biz hukukçuların farklı bir bakış getireceğine inanıyoruz.